Beyazıt Meydanı'nda yükselen heybetli bir kapı. Sadece bir bina değil, bir imparatorluktan cumhuriyete taşınan bir ilim mabedi. Burası, İstanbul Üniversitesi Rektörlük Binası. Bu bina, bin sekiz yüz altmış beşte Harbiye Nezareti olarak inşa edildi. Osmanlı'nın askeri bürokrasisini barındıran bu yapı, ikinci. Abdülhamid döneminde görkemli bir yönetim merkeziydi. Cumhuriyet'in ilanından sonra, bin dokuz yüz otuz üç Üniversite Reformu ile İstanbul Üniversitesi'ne devredildi. O günden bu yana, ilmin ve akademinin kalbi burada atıyor. Yapı, dönemin gözde tarzı olan neoklasik üslubun izlerini taşır. Fakat doğu etkileri, özellikle süslemelerde kendini gösterir. Devasa kapısı, adeta bir medeniyetin ilimle birleştiği simge gibidir. Solunda yükselen kule, zamanla Beyazıt Yangın Kulesi ile bütünleşir, İstanbul'un silüetine kazanır. Bu bina sadece akademik değil, siyasi tarihimizde de bir tanıktır. altmış sekiz kuşağının ses verdiği yerlerden biridir. Demokrasi mücadelesi, öğrenci hareketleri, düşünsel dönüşümler. Hepsi bu duvarların içinde yankılandı. Bugün İstanbul Üniversitesi Rektörlük Binası, yüz yıllık bir geleneği yaşatmaya devam ediyor. Binlerce öğrencinin yolu bu kapıdan geçiyor. Ve her adımda, geçmişin izleri bugünün bilgisiyle birleşiyor.